Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ferhat. Bugün size Almanya'daki güncel sigara fiyatlarından bahsedeceğim. Bu görmüş olduğunuz parlamentin içinde yirmi tane var. sekiz elli bu üstteki küçüklerin hepsi genelde sekiz, sekiz elli o civarlarda fiyatları değişiyor. Aynı şekilde burada zaten Davidoff falan bunlar da var. Bunların da fiyatları bu şekilde. Milletin en çok tercih ettiği sigaralardan biri Fair Play yedi euroya. Bunun içerisinde yirmi iki adet var. Bir de bunun böyle on euroya otuz üç tane olanı var. Yine bir alttakiler sekiz euro, sekiz buçuk, dokuz euro. Yani burada sigaraları boyut boyut dokuzluğu var, onluğu var, on beşliği var, yirmiliği var. Bu şekilde gidiyor. Tabii en önemli bizim bildiğimiz markalar Marlboro. Bu bunların on eurolukları. İçinde hemen kaç tane varmış bakayım. on euroluk paketin içinde yirmi beş tane var. sekiz ellilik paketlerde, dokuz euroluk paketlerde de arada bir euro oynuyor mesela. Kaç tane var? yirmi iki tane. üç tane <clears throat> sigara farkı var arada. Aynı şekilde burada daha da büyüyor paketler. on sekiz euroya, on beş euroya, yirmi euroya. Daha büyükleri de var bunların, yirmi beş euroya falan. Hatta şu yirmiliğin içine bakalım ne kadar varmış. elli altı adet varmış. yirmi euro. Yani paketiniz büyüdükçe böyle bir dal sigara falan bir kâra geçmiş oluyorsunuz. Ama tabii ki büyük ihtimal daha da fazla içmeye başlıyorsunuz. O yüzden böyle bir yol sergilemişler. Burada tütünler var. Böyle dozelerin içinde. Aynı şekilde burada tütelerin yani poşetlerin içinde olanlarda Almanya'da sanılanın aksine çok fazla bu şekilde tütün ve küçük paketler var böyle. İçinde tütün olan yapışkanlığı açıyorsunuz, sarıyorsunuz. Bu yapraklarla beraber içiyorsunuz, sonra kapatıyorsunuz. Yani Almanya'da gelire göre sigara fiyatları birazcık yüksek. Yani on euroluk bir paket içseniz günde diyelim, ayda üç yüz euro falan bir para yapıyor. Burada üç yüz euroya taksitle yani ev hariç her şeyi alabilirsiniz herhalde. Telefonda, arabaydı. Aklınıza ne gelirse güzel bir araba bile alabilirsiniz. Biraz peşinat verdiniz mi? O yüzden bir sigaraya üç yüz euro vermek millete fazla geldiği için ya bu şekilde büyük tütünler alıp sarıp sarıp içiyorlar ya da o küçük tütünler alıp onları içmeyi tercih ediyorlar. Mantıklı da. Onun haricinde burada böyle küçük içecekler var. Vodkası, viskisi, çeşit çeşit böyle değişik değişik. Ben bile tam bilmiyorum. Kendim alkol kullanmadığım için o yüzden fazla şey yapamıyorum. Burada böyle içeceklerimiz var. Red Bull. Şu aşağıda Hot Bulut var. Bu Türk markasıymış. Şunu da göstereyim. Bunu biz bir euroya satıyoruz. Bu Red Bull'ları da iki elliye satıyoruz. Çünkü burası bir tekel bayi olduğu için burada fiyatlar yüksek. Ama normalde bunu indirimliyken mesela gittiğinizde marketlerde seksen sekiz sente, doksan sente alabilirsiniz. yirmi beş sentte bu dozenin parasını alıyorlar. Onu geri verdiğinizde geri alabiliyorsunuz.
Bunu o geri dönüşüm makinelerine atıyorsunuz. Oradan parasını geri veriyorlar size. Evet, burada da işte Mars, Bounty, Snickers bu şekilde çikolatalar var. Mentos falan filan, incik cincik. Bu, tabi burası bir kiosk olduğu için, trinkerli olduğu için fiyatlar diğer yerlere göre bir tık yüksek. Bunları büyük zincir marketlerde çok daha ucuz alabilirsiniz. Şu Pringles'lar zamanında bir otuza falan alıyordunuz indirimdeyken. Şimdi bunlar da zamlandı. İndirimde bir seksen, bir doksan, indirimsiz hale ikinin üzerinde. Biz burada üç yirmiye satıyoruz. Yani bu pandemi mandemi bunlara biraz zam kilitlediler. Bazı ürünleri özellikle fazla fazla. Daha sonra da bir daha indirmediler. Burada içkiler var. Şu sırada görmüş olduklarınızın hepsi bir elli. Yani biz bir elliye satıyoruz tabii. Siz bunların kasasını indirimdeyken on euroya falan alabilirsiniz. Genellikle on euro, on bir euro, on iki euro çok fazla indirime girdiği için o şekilde alabiliyorsunuz. Neyse, şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bu Almanya'da tekel bayi hakkında merak ettiğiniz bir şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Seve seve cevap veririm. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.